Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte savaş topunda kupa kasmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi haritamız böyle. O zaman başlayalım. <coughs> Gibi gelen oyuncular da iyi geldi ya. Kazanmaya çalışacağız ama ben savaş topunda kötüyüm. Brawl'daki daha kolay. İyi. Meeple'dan uzaklaş. Meeple'a gelme. Meeple'a yaklaşma. Hadi ilk gol atacağız. Birazcık bekleyelim. O iyi ya. Beklemedim, gol attım istemeden ya. Dur, ben topu aldım gidiyorum. Meeple olmadı. Meeple'dan kaçamadık ya. Şu Meeple'ı bir killer misin Mina? Meeple Mina'yı killemiş. Ben topu alırım illa. Adamları bayağı saldırıyor. Arkadaşlar haberiniz olsun, ben buna deliriyorum bazen. İstemeden. Topu almam lazım. Meeple gel oğlum buraya. Tamam, ben aldım. En iyi taktiği kullanıyorum o zaman. Hadi görüşürüz. Meeple. Tamam, Meeple'dan uzaklaştık. Şu bu. Bu. Tam bu. Bizi görmedi. Vur! Uf be arkadaşlar, çok zor attık. <coughs> Kim bana acaba like attı? Neyse, ben şu atacağım. El Primo deliriyor arkadaşlar. Aa, ikisi de kabul etti. Ben kabul etmeyi unuttum ya. Neyse arkadaşlar. Bu sefer Daryl'ı seçsem, Leon'u seçsem. <coughs> Rico ile tek hesaplaşmaya gireceğim. Tek hesaplaşma, tek tek. Arkadaşlar bu arada benim Rico'm fenadır. Bir kere hatta bugün iki kişiyi birden ultiyle killemiştim ya da üç kişiyi hatırlamıyorum. O parlak Mortis gelmiş. Gele gele yanımızda da Lily mi geldi ya? Lily miydi ya? Unuttum. Unuttum adı. Neyse. Rico ile delirme vakti. Vur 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 vur. Oğlum adamdan iki vuruşta öldük. Rico'nun seviyesi düşük.
Neyse, benim Frank'im pisti. Bunları Frank gücünü göstereceğim. Bakalım hangisi? Neyse, DJ Frank oynayalım. Ben DJ Frank'i almayı bayağı istiyordum. Bugün alabildim. Daha doğrusu bugün değil. <coughs> 2 ay önce almıştım. Frank'la oynamak çok eğlenceli. Alttaki kim ama üstte Edgar var. Şu Frank'in vuruşu da hızlı olsa çok güzel olurdu. Yani mesela Brock'unki de hızlı. Brock'un vuruşu çok yavaş dönüyor. Hızlı da olsa zaten hiç kimse oynamaya doyamazdı. Uçuyoruz. Allah. Git oğlum. Eve git. Eve, Allah. Oğlum daha hiç kimse bile gitmemiş. Eve bak, burada biri vardı. Tam selamun aleyküm. Oğlum menzilim yetmedi. İyi. <clears throat> Gitme hadi bro. <coughs> Evi delirttik. Ah, oğlum bir git lütfen. Allah. Eve geldi. Shade, Shade bir git. Shade! Şimdi deliriyorum. Arkadaşlar, ben bayağı bir delireceğim bu maçta. <coughs> Belli oldu. <coughs> Lowry'de oynamayalı bir hafta olmuştur. Baz gel oğlum buraya. Aa, Filistin yazıyor Allah. Git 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 git. Hop. Oğlum öldün, hadi çık. Birazcık delirdim. Size bir hediyem var. Selamun aleyküm. Kankamı çağırdım. Kankamın tadına bakmak ister misin? Kanka sen kille, aferin oğlum. Kanka sen niye yıkamıyorsun? İyi. Anladım. Next bak. <clears throat> Kankamın tadı pistir. Kankamın tadını anlamak istemezsin. Oğlum hala da kankam var.
Ne yaptın? Kankama ne yaptın lan sen Max? Bizde yenisi var. Bizde yenisi vardır. Hadi. Ah be, Finx'i killiyordu. Oğlum Finx, beni deli mi etmeye çalışıyorsun lan sen? Max, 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 Max. Oh. İkisini birden killedik. Arkadaşlar, Larry ve Lawrie oynamak çok eğlenceli. Ben bir şuna... Oğlum hiper şarj istiyorum. Birazcık dükkana bakalım. Ziggy Box var. Arkadaşlar size bir Ziggy'yi göstereyim mi? Ziggy çok fena. Arkadaşlar. Savaşçılardan bulmam lazım. Arkadaşlar bir de size kötü bir haberim var. Dünyada dünden önce bunlar Spike'la Crow 699 elmasa çıkmıştı. Ben şimdi Crow'u açıyorum. Şurada.
Come with me to a world of pure awesome.
Arkadaşlar size Ziggy'yi bir göstereceğim.
A wizard is never late.
Vuruşu böyle. Bir de ultisine bakın. Arkadaşlar bu ne? Bu ne?
Menace, darling.
Onlarla
Shockingly good.
ne yapacağımı biliyorum. Tamam şimdi arkadaşlar bu nasıl ulti anlamadım. Bir de ultiyi biz kontrol edebilsek çok iyi olurdu.
Time to sizzle and shine.
Neyse. Arkadaşlar biz size niye Crow'u aldığımı göstereyim. Brawl Pass Plus sayesinde bunlar vardı. Ama maalesef Crow'um yok. Arkadaşlar 36 savaşçı olacak. Yani. O zaman oynasın. Neyse. Knockout'un baş adamı. Larry Lawrie ile Knockout'a geçeceğiz. <clears throat> Oğlum sizin aklınızı uçuracağım, aklınızı.
Selamun aleyküm vuruşlarımın tadına bakın. Onları deli. Gel oğlum buraya. Allah. Durun ben bir size hediye göndereceğim. Surge. Surge oraya kaçtı. Korkak Surge. Kronos gel oğlum buraya. Gel kuçu kuçu. Tamam killendin. Hadi bay bay çık. Kankamı doğuracağım. Selamun aleyküm diyor kankamın da adamları. Bir kişi killersen adamsındır. Kankamı killediniz. Delireceğim. Aa, kankamı killediniz. Kankamı killediniz. Allah Allah trak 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 vur. Ah.
Open for business.
Selamun aleyküm. Oğlum Surge sen niye geliyorsun? Oğlum git git Allah aşkına Griff. Vur sen de Griff'e. Allah'ım öldük ya. Hadi be sen de. Hadi sen de. Arkadaşlar maçın sonucunu göster. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yenildik. Bunu siz bana söylediniz. Niye dükkana giriyorum ben ya?
Back on the grind.
<laughs> Siz bittiniz oğlum.
This is so lame.
Ultimde olsun size hediye vereceğim. Adamın uğraşını.
Leave me alone.
Oğlum kaç vurdun? Angelo.
I'm lagging.
Efendim? Tamam.
Wow, you are so awesome.
Arkadaşlar öldük. Bu sefer de yine ama yine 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 öldük. Edgar'la yenilmeden oynayan dedik, öldük. Öf ya, delireceğim delireceğim. Gelin buraya. İnternet gitti bizim arkadaşlar, ondan dolayı da yenildik.
Arkadaşlar benim de arkadaşlar gördüğünüz gibi yenildik. Bu sefer de ben ne oynayacağım yeni? Arkadaşlar şimdi 8 bitte giriyoruz. Hadi 8 bit. Seni o kadar en sevdiğim karakterlerden birisin. 8 bit. Rakipte Kit var. Tamam arkadaşlar. Hazırım. Şimdi bittiniz oğlum siz. Ve lan. Adam 3000 vurdu ya. Gel buraya bir. Gel oğlum buraya bir. Allah bir fena vurdu. 3000. Vurun oğlum şu biyi. Bana yine vurun. Oğlum adam ölmek bilmiyor. Tamam bizimkiler halletti. Kit gel oğlum buraya. Bak bir yeter. Bir bizi rahat bıraksa. Abicim bir ben kaldım ya. Yok oğlum bir git Brock. Hayır Brock. Killediler oğlum beni. Niye ben sürekli ölüyorum lan? Arkadaşlar benim video şanssızlığım var galiba. Bilmiyorum. Abicim ben niye videolarda hep kaybediyorum? Şuraya vuralım. Arkadaşlar ben bu ultiyi kullanmayı niyeyse bilmiyorum. <laughs> Tamam yenildik. Yenilgimiz. Yine döndük, dolaştık. Yine yenildik. Bıktım oğlum yenilmekten ben. Ne seçeceğimi bilmiyorum. Aha. Buldum. Leon, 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 Leon. Leon. Benim adım Leon, Leon, Leon. Benim adım Leon, Leon, Leon. Brrrr. Siz beni deli ettiniz. Leon, Steve Slava Leon'u aslı. Bir gel.
Tamam arkadaşlar. Birini killedik. Leon'la bayağı sinirlendirdiler beni. Peki. Gel lan buraya oğlum. Hadi. Korktun mu? Ha? Adam korktu kaçtı. Oğlum bak beni sinir ettiniz ha.
Leon in the lead. See ya.
Canım bir fullensin adamlar. İcabına bakacağım. Oğlum gelin lan buraya.
Don't let me get Nita.
Oğlum takım arkadaşlarım hiçbir şey yapamıyor. İşte bastım. Zaten adamlardan biri dona kalmış. NPC. Bak Meg'e bir vurun oğlum. Meg'e vurun Meg. Saldırın Meg'e. Tamam git geber. Git killedim Meg'e.
Untouchable.
Tamam da biz de yardım ettik.
I'm a cool cat.
Leon'un fenadır abi benim. Söyledim size, Leon'un fenadır dedim. Bir gel Meg. Meg'i vurun abi, vur vur. Şu tarete vur. Tam Bibi'ye bıraktık. Çok ezdi bu maç. Bakalım ben kaçım. 4'e 1 oynadım. Adamlara bakın. 1'e 1, 2'ye 1.
Leon in the lead.
Yes be. İki kişi var şu anda. Kulüpte de hiçbir şey yok. Kulübü acaba en son 2 gün önce, bir gün önce, 19, 18, 3, 4, bir aydan önce. Hacker bir türlü gelmiyor. Sakin Niko. Ha, bu benimki arkadaşlar. Bu hesap benim. Ama bu hesapta çok iyi değilim. Şurada Trunk, Brock falan var. Bu hesabı da seviyorum ama bu hesapta iyi değilim. Niye bilmiyorum. Arkadaşlar ben de buradayım. Mesela en uzun süre girmeyen kişi şey hacker. Ondan hacker geçtim. Adamın bir şeyin profiline baksak. Hepsi 19 gibi. 0.
Bir sürü karakteri varmış. Şuradaki arkadaşlar, şurada bir şey yok muydu? Şurada bir şey vardı arkadaşlar, şu ziginin altında. Neyse. Basket savaşı oynayalım bir turda. Arkadaşlar. Ah.
We can do this.
Tamam gidelim. Ben birazcık şunları deli edeceğim. Kanka basket topunu bana ver, ben atacağım. Şu Edgar'dan da bir kurtulabilsek ne güzel olur. Atamadım gitti ya. Öf. Cordelius de iyi ama. Cordelius hadi. Draco var. Bir Draco sıkıntı. Ama o kadar. Tamam, Mimi gol attı. Onlardan başlıyor. Gel oğlum buraya Draco. Tamam, ben bir topu alabilir miyim? Tamam. 2 puanı. Gel oğlum buraya Draco. Tamam, Draco'yu killedik. Bu sefer de ben attım ama olmadı. Ben niyeyse bunda atamıyorum bir türlü hiçbir şey. Sushi sen attın açmışsın. Şunu vurun, adama vurun. Tamam Cordelius, teşekkürler, senin sayende aldım. Oo, Mina da Mina yeter oğlum. Tamam hadi Sushi.
We can do this. See ya.
Selamünaleyküm Draco. Selam. Mina ne habersin?
See ya.
Ver Sushi. Oğlum Sushi. Mimi hadi vur. Oğlum bu Mimi her şey. Mimi bence en iyi oynuyor. Üçünü de attı. Tamam. Basket savaşı. Şurası. Hadi be, bir tane de aşamalı oynuyor. Abicim. Neredesin Mortis? Neyse. Ben Draco'mu seçerim. Havama da atarım.
Arkadaşlar bu arada evimizde yeni biri var. Ondan atmam lazım. Tamam, siz saldırın. Ha, adamlar boş bıraktı, boş bıraktı. Allah. Hadi. Koş. Atamıyorum abicim. Yardım edin. Ben sinir hastası oldum sizin yüzünüzden.
Money in hand, dragon at my command.
Arkadaşlar bu vuruşun hızlı dolmasına yarıyor. Dur. Biz bunu delirtebiliriz. Kankası hiçbir şey yapmıyor. Tamam. Vur. Tamam, yapacağım. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Slash, bash, and dash.
Oğlum ne yapıyorsunuz adamlar?
He hates the flame.
Tamam. Ya yine bunu çağırdı. Böyle boşuna vaktimizi harcıyor. Gel oğlum buraya. Al. Gitarımı çalarım, havamı da atarım ha. Hadi kapış. Şu Leon beni bir deli ediyor.
Medieval mosh pit mayhem.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Vuramadım gitti abicim. Ben niye bu kadar şanssızım? Canım 11 bindi. Oo, adam nerede? Adam ikisini karşılayandı. Abicim ben bunu alacağım. Bibi gel oğlum buraya Bibi. Gel. Allah beni deli ediyorsunuz, yeter. Yeter. Geldim kaleye, geldim. Kalede kaleci. Dragon Fire. Söyledik. Adamlar seni zorlarsa ona bakarsın. Hadi oğlum vur. Yes be. Ta nereden iki adamın ortasından attım. Tamam, kulüple paylaştım. Aşamalı oynamak da aslında eğlenceli. Bir kendi zaferimi izleyeceğim. Arkadaşlar.
Onun üstüne bir şey koymuş.
Bilmiyorum. Tamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.